Elias, lütfen, lütfen.
Ben git... Bir gece kalabilirim.
Aa, çok düşünce.
Hayır.
İş mi arıyorsun? Wickfield'da kadına ihtiyacımız var. Uygun bir iş bulabiliriz isterse eğer.
O iş istemiyor. Sana basit bir soru sordum.
Çağrısı. Ama hepsi bu değil tabii. Hikayemizin sonunu bekleyin, sakın sözümü kesmeyin. Dediğim gibi Mısır'daydım. Orada kibar beyler vardı. Ama onlar da insan biliyorsunuz.
Evet, bir bakalım.
Elias!
Lilay'ın en iyi talebem olacağına eminim.
Ona her şeyi öğretmelisiniz Bayan Suzy.
Midye kelimesi nasıl yazılır?
Migde.
Mide değil, midye.
Amerika Birleşik Devletleri, Washington, Kolombiya. Kanımca James dünyanın en büyük inci koleksiyoncusu. Avrupa'da onu herkes tanıyor.
Duyduğum en güzel özürdü bu. İçeri gir. Yemekler hala sıcak.
<laughs>